Her Denizli'ye geldiğimizde lezzet duraklarımızdan biri olan tandır kebabını yemek için koca
Bu işi gönül sevgisiyle yaptığımız için. Abi öyle değil mi canım? Şimdi bir şeyi sana sunum etti. Kaliteli bir malzemese o ustayı
İçine.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Bir
Sağ olun.
Bizim müşteriler bunu bir ızgaracı gibi zannediyor. Bu sabah atılır, 4 saat pişer, 4 saat satış olur.
Kaç porsiyon geliyor?
Abi bazen iki kişi 1 kilo yiyor, bazen 800 gram yiyor, bazen 600 gram yiyor.
Gram? Ha, değişiyor yani. Ha, isteğe göre değişiyor gramaj.
Tabii tabii. Bunda porsiyon diye bir kaide olmuyor, gramaj oluyor.
Evet. Efendim biz bunların içinden geçiyoruz. Sonra görüşürüz. Var mı bir yetiştirdiğiniz?
Öğretiyoruz işte o kendi oğlumuzu en son onu öğretiyoruz. O da öğrendi sayılır. Şimdi uzmanlığa geçecek. Stajyerlikten uzmanlığa geçecek. Birden olmaz ki. Önce insanı tanıyacağız. İnsan oğlunu tanımadığın zaman başarıya asla imza atamazsın. Bunun kemiğini müşteri kendi çıkarır bak. Bu sipariş olduğu için.
Şimdi yemiş olduğumuz et bu değil mi usta?
Bu ama sizin yediğiniz yağsız parça.
Çok güzel görünüyor.
Bunun devamı böbrek yatağı derler, filoto derler. Bunun bir altı etin sırt tarafı olur. Onun bir altı gerdanın inciği olur. Bu böyle bir meslektir bak.
Evet.
Bu kemikli tartılır. Esas müşteri bunun kemiğini kendi çıkarırsa kebap yer. Bunun doktorlar tavsiye etti, kuzu etini kendi yağına tüketin dedi, işte bu et. Bu yılın en kaliteli, fiyatı hiç düşmeyen turfanlı taze kuzu eti bu. Bu böyle bir meslek.
Yaşı var mı kuzunun?
Yaşına girdiği zaman kurbanlık olur abi.
Evet.
O zaman toplu sınıfına girer. Tabii yaşına girmeyenler hepsi kuzudur.
Kaç saat pişti?
Mesela bu 2 saat oldu mesela bunu atalı. Bu pişti bak.
Ama çok güzel pişmiş.
2 saat.
Tabii.
Nar gibi.
Bunun özelliği bu işte. Niye çatal verilmemiş? Eskiden senelerce müşteri bu kebabı böyle severdi. Mesela çoğu müşteri de bilmiyor mesela işte kemikli mi tartılır diye. Canım sen kasaptan kuzuyu kemiksiz mi alıyorsun?
Afiyet olsun.
Sağ olun. Hüsamettin Usta Kocabaylar Kebap'ta çok güzel bir ziyafet çektik. Odun ateşinde 4 saat pişen, nar gibi kızarmış, lokum gibi.
Esas bak şöyle çek ki. Esas salon. Bu et pirzolanın bir altı. Bu et pirzolanın bir üstü. İşte meşhur böbrek etağı dedikleri parça bu.
Bu yine kuzu mu usta?
Kuzu tabii. Büyükbaş asla. Bu böyle bak görüyor musun? Aynı baklava gibi kızarıyor bak. Bu böyle bir meslek.
Evet.
Ben kapattıydım yalnız.
Ha, aç. Efendim ustamızın ellerine sağlık diyoruz. Çok lezzetli, odun ateşinde 4 saat pişen lokum gibi bir et. İkramlar kesilmedi. Yanında meşhur Zafer gazozumuz. O da çok güzeldi. Bakalım hesabımız da gelsin. Ne kadar ödeyeceğiz? Ustam size kolay gelsin. Çok teşekkür ederiz.
Abi teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Mutlu, sağlıklı, huzurlu yaşam diliyorum.
Sizlere de. Yediğimiz kebaba gelecek olursak.